Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biz oynayalı kadar arkadaşlar, çekene kadar yeni sezon gelmiş. Arkadaşlar. Vallahi billahi. Dışarıda bizim kedi ses çıkardı orada. Yeni haritalar falan var. Oyun dondu arkadaşlar. Heh. Hesaplaşma falan. Ücretsiz şeylerimiz var falan var. Uuu, Spike'ı kostüm var. Bayağı şey var. Arkadaşlar bugün bu görevi almaya çalışacağız. Yoksa buradaki kutular açılmıyor. Ben onları bir daha biriktireceğim. Ve sizlerle oynayacağız. Durun ya, diğer bölümde Bull'la çok oynayamamıştık. Bull'la oynayalım abi. Bull'la oynayacağız. Tek abim tamam. Başlayalım. <clears throat> Çünkü arkadaşlar diğer bölümde çok Bull'la oynayamamıştık. Ve o bölüm çok uzun olmuştu. Ondan arkadaşlar geldik başlayalım. Gördüğünüz gibi vuramadık. Tüh. Beni, beni yenebileceğini mi zannettin? Öğre- öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, öğret. Öğretmenimi öldürdüm. Şeydi o da. Allah rahmet eyledi. Dualarımızı etmedik. Arkadaşlar e, böyle konuşma sesleri geliyorsa bunlar bizim de babamın bir de şeyin konuşmaları arkadaşlar. E, işte tanıdığımızın bir babamın arkadaşı. Orta kutu dolu. Abi diğer diğeri nerede o zaman? Galiba diğeri şu an oha benden az önce fazlaydı yükü ama sonra bir tane aldım. Şu an benden yüküm ondan daha fazla. Canım da ben büyük bir savaş. Haydi bismillah. Arkadaşlar çok iyi oynuyor.
İnternet mi? Ama şu an bal gibi de çekmiyor. <laughs> Abi nerede? Kesin artık çıkacak. Orada. on bir yüküm abim. Bak karışma abim. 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 Bu arada kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi birinci olduk burada o sırada sizlerle. Kanalı bir daha söylüyorum, like atmayı unutmayın. Ve Melikşah Kaplan'a da like atmayı unutmayın. O da saçma sapan videoları çekiyor. O yeni karakterimiz ee, Kaka. Oğlum bu ne lan? Bir de Brawl Stars diye şarkı gelmiş. Be oha lan oha. Arkadaşlar yetmiş altı tane karakter ne ya? O kadar karakter var. Şimdi bir tane bir milyon tane daha karakter geliyor. Oyun çökecek. Biz başlayalım. Koka var, Koko. Poko popo. Dön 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 dön. Beş kaka. Haydi. Gel gel. Tombalak. Kinder. Minder. E, e. Şimdi pusa. Hi hi. Lan pusu kırdım, pusu kırdım. Pusu şeye yarıyor. Ben buldum kardeşim bak. Bak ben gerçek buldum. İki tane yük aldık. Oo, iki kutu. Uzun zamandır çekmediğimiz için bir milyon like gelsin. Aslında iki falan geliyor. Ama artık bir onları bir on yapalım like'ları. Ve aboneyi de yirmi yapalım. Çok sevinirim arkadaşlar. Burada o sırada biz ben konuşurken birinci olduk. Gördüğünüz gibi bu yetmiş tane geldi. üç tane. Ben sizin için bunları biriktireceğim. Oynayacağım bayağı. O sırada bizim görevler de gelecek. Bu için çok uzun bir video olmuştu arkadaşlar. on yedi dakika olmuş. Ben farkında değildim arkadaşlar. Ondan orada çok uzun bir video yapmışım.
Sonradan fark ettim. O sırada bizim gerizek Barley savaştı. Ama naneyi yedi ha. Ee, yani bedava yük şuraya pusalım. Arkadaşlar en geri çimlere saklanın. Tamam mı? Orada sizi en son bırakacaklar. Tamam. E sonra ölecekler. Hep çimlere saklanın. Bakın dört takım kalmadı bile. Çünkü kaldı. Gidelim biz arkadaşlar. Gerizek ayı. Ee, orada birisi mi vardı? Yok. Hesap bla bla. Hesap bla bla. İnternet çekmiyor diyor, bal gibi çıkıyor. Uuu. Ultisi var. Ya boş harcadın. Şimdi sen naneyi yemedin mi? Hmm. Buldu, birinci olduk. Hadi bul baby. Üç. Üç. Kaç kadem? Eskiden hani Gale'ın sözünü var ya arkadaşlar. Orada altmış tane kademe vardı. Şimdi yetmiş tane kalmadı şurada. Bitiyordu. Şimdi yetmişte bitiyor. Brawl Stars. Brawl Stars. Başlayalım. Benim en sevdiğim harita tekli hesaplaşma. Arkadaşlar. Durun. Ben bu şekil almaya çalışırken ayaklarım barip barip oldu. Tarayalım. Koltuğun amacı uzaktan yok etmek. Yakınına gidersen naneyi yiyorsun çünkü. Bir de nane çok güçlü ya. Ay. Brawl Stars. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey gelmiş. Ne alakaysa. Bul var. Dön. Hmm.
Dur bunu boş vereceğim. İki tane yük alacağım. E şimdi internetin gitme sırası mı? Heh. Ha, zaten hesaplaşma kaldı. Bazen internet çok saçmalıyor. Buralardaydı. Öldü. Hı. Son kupa kazandık. Gördüğünüz gibi kademe. Şu görevi alalım. Ve sonra videoyu bitirelim. Evet, hesaplaşma. İyi, başlayalım. Hem zaten birazcık internet gitmeye başladı. Ondan görevi alalım. Bir de bitirelim artık videoyu. Niye aralarına gidiyordum ki? Şimdi gideceğim. Hmm. Şurayı bir pusalım biz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pustuk. Pusu kurmadık. Hesaplaşma. Birinci olalım. Alın bakayım lan. Üç tane yük kaldı. Uy, beş tane yüklü. Ama ben daha güçlüyüm. Ben de beş tane yüklüyüm. Ve görevi aldık mı? Aldık. Aldık. Evet arkadaşlar. Uy. Evet. Bayağı görev geldi. Evet. Diğer videomuzda görüşürüz. Koç sen de el salla oğlum. Niye ekran bulanık oldu? <laughs> Hadi sizlerle görüşürüz. Heh, geldi. Hadi görüşürüz. <laughs>